Ben Kevser abla dedi ki dışarı çıktığım vakit eğer bir şeye ihtiyacın olursa Ali Osman'a git, o sana yardımcı olur. Ben de büyüğüm, emeği çok kıramadım.
İyi yaptın.
Benim bir miktar paraya ihtiyacım var. Eğer zahmet olmazsa size çalışınca muhakkak geri ödeyeceğim.
O kolay iş. Aç mısın?
Olur. Sağ ol.
Şunun fiyatı nedir?
1959 TL. Kendiniz için mi düşünüyorsunuz?
<laughs> Hayır. Bugün kızımın doğum günü de 18'ine giriyor. Ona hediye alacağım. Şu daha yeni galiba.
8599 TL.
Güzelmiş. Pahalı biraz.
Burada her şey var. Karnın doymadıysa başka bir şey iste.
Yok. Sağ ol.
Bir şey iç.
Yok. İyi böyle.
Ya, afiyet olsun.
Pardon. Kusura bakmayın. Alo. Neredesin? Tamam. Bir işim var, yarım saat sonra oradayım. Hadi. Müsaadenizle ben kalkayım.
Acil bir şey oldu herhalde.
Öyle bir önemli bir meselem var da kardeşimle. Onunla buluşacağım.
Ha iyi.
Hayır.
Buyur.
Sağ ol. Bu çok. Ben bunu ödeyemem.
Ödeme. Kevser halanın hatırı büyük bende.
Olur mu öyle şey?
Paran olunca ödersin.
Hay Allah. Ama çalışınca ödeyeyim. Peyderpey bari.
Açsan tokum deme. Yoksa al. Alırsan yarın öderim deme. Olunca verirsin. E yoksa bir dua eder geçersin.
Sağ olasın.
Kalacak yerin var mı?
Var.
Nerede? Ya mazur gör. Kevser halanın emanetisin bana.
İçeriden arkadaşım Cansu.
Ha, bizim Cansu. Bir selam söyle. Bir derdin sıkıntın olursa da ilk bana gel.
Hay hay. Tekrar sağ olun.
Sağ ol.
Kesenize bereket.
Rezan'la konuşurum. Şimdilik onda kalırsın. Eline para geçince de güzel bir ev tutarız ha? İş konusunda merak etme. Görüşeceğim Özgür Bey'le. Olmadı internetten bakarız. Herkesin var bir kısmeti. Çıkar illa bir yerden bir şey. Çıkmazsa da canın sağ olsun. Ben varım. Eldekiyle idare ederiz.
Zeynep nasıl?
Zeynep iyi. Nasıl olsun? Üniversiteye başladı bu yıl biliyorsun. Edebiyata müthiş bir yeteneği var. Ha bir de blog yazıyor. Adı Zeynep'in Çizgili Defteri. Bayağı da takipçisi var ha. Arada bir sitem ediyor. Anne sen niye okumuyorsun yazılarımı diye. Okumaz mıyım sence? Bakma bozuntuya vermiyorum ama en sıkı takipçisi benim. Annem, abim, Aydan onlar da iyi.
Boş ver onları. Zeynep'in bugün doğum günü.
Ben hatırlamak istemezsin diye açmamıştım konuyu.
Ben ona bir hediye aldım.
Abla bu çok pahalı bir telefon. Ben bunu Zeynep'e veremem.
Ne demek veremem? Ben bunca yıl sonra çocuğuma hediye almışım. Veremem de demek. Vereceksin.
Abla ben seni anlıyorum. Ama sen de beni anla ne olur. Bizim bunu alacak paramız yok.
Bana ne?
Abla evdekiler sorsa ne diyeceğim? Ayrıca sen daha yeni çıktın. Nereden buldun bunu alacak parayı?
Sana ne Damla? Bu telefonu kızıma vereceksin Damla. Bu kadar.
Israr etme. Evde hırgür çıksın istemiyorum.
Bu telefonu kızıma vereceksin.
Abla ne yapıyorsun? Bırak. Bırak. Bak. Daha çok zamanımız olacak. Biraz sabret. Ya başka zaman daha dikkat çekmeyecek bir şey alırsın. Ha? Ben kalkayım. İşe geç kalmayayım. Müsait olunca ararım.
Damla!
Abla ne yapıyorsun?
Damla!
Ablacığım ne acıtıyorsun?
Acısın. Biraz da seninki acısın. Bu telefonu bak. Bak son kez söylüyorum. Bu telefonu kızıma ver. Bak! Kızımı geri istiyorum.
Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama. Ben de.